Zehra Hanım, Doktor Kemal Memişoğlu.
Buyurun Sayın Bakanım.
Can kurtarmanın, insanlara yardım etmenin güzelliğini gösterdiniz bize. Ne kadar özveriyle çalıştığınızı gösterdiniz. Ekibinize teşekkür ediyoruz.
Mardin Acil Sağlık, acil durumunuz nedir?
Edirne Acil Sağlık, acil durumunuz nedir?
Acil Sağlık, acil durumunuz nedir?
Bebeğimizin mama kaçtı boğazına ama.
Annem şu an nefes darlığı çekiyor.
Tamam, sakin olun.
nefes Yatıyor şu an, hiç tepki vermiyor, nefes almıyor. Evet, hızlıca müdahale edelim hastaya birlikte.
Başını aşağıya doğru eğip sırtına böyle süpürür gibi vurun.
Ekip gelene kadar ben size yardımcı olacağım. Kalp masajı yapacağız, tamam mı birlikte?
Doğumu birlikte devam ettirmemiz gerekiyor.
Ambulans çıktı geliyor. Ben sana yardımcı olayım ambulans gelene kadar.
Ağlamayın benim
Tamam, siz kalp masajına devam edin. Hastayı ambulanstaki arkadaşlara devredin.
Sağlık Komuta Kontrol Merkezi'ne ulaşan her acil çağrıda amaç yalnızca bir ambulans yönlendirmek değil, halktan kurtarıcılarla omuz omuza aynı nefesi ve aynı sözü paylaşarak yaşam zincirini başlatmaktır.